Hocam. İsterseniz onunla başlayalım sorulara.
Buyurun. Hadi. İnşallah biliriz cevapları.
Ee, hocam, estağfurullah hocam. Ee, Türkiye'nin dış politikada uluslararası hukuku etkin kullanma konusundaki yetkinliğini ve usulünü nasıl değerlendiriyorsunuz şeklinde bir soru gelmiş hocam.
Şimdi bu çok kıymetli bir e, soru. Ben şöyle bunu değerlendireyim. Bir kere millet olarak da devlet olarak da şükür vesilesi olan bir konu var. Yani bu bizim artık e, benim yirmi beş yıl oldu. Eğitimimi de katarsan benim otuz e, küsür yıl hukuk fakültesine girdiğim günden bugüne kadar gördüğüm şey, yani analiz ettiğim ilmi e, tespitim şu: Türkiye uluslararası hukuk meselelerinin bir tanesinde dahi haksız değil. Böyle bir haklılık pozisyonumuz var. Bu çok büyük bir başarıdır. Demek ki bu devlet kendini uluslararası hukukta haksız bir pozisyona sokmadı. Tabii ki geçmiş e, uygulamalar itibariyle e, bazı problemli eylemler oldu. Onların içinde de zaten on beş Temmuz darbe kalkışmasının faillerinin dahli olduğu bugün gene objektif bir şekilde orta yerde duruyor. Bunun haricinde Türkiye kendi çapı kadarıyla, kendi çapının da fevkinde uluslararası hukuka ilişkin bazı yüksek kaideleri dile getirme gayretinde olan bir devlet. Ancak burada milli devlet olma hasletiyle, niteliğiyle birinci vazifesinin kendi uyruklarının barış ve güvenliğini koruma, temin ve tesis etme yükümlülüğü olduğunu söylemek zorundayız. Biz dünyaya adaleti götürecek bir hayır ordusu değiliz. Burası bir devlet, önce kendi halkının barış ve güvenliğine ödevli. Ve bu milli devletin birinci yükümlülüğüdür. Onun haricinde bu soru ikinci bir sunumu ve tebliğ gerektirir. Noksan bir cevap da aa, demek ki siyasi angajmanı var, şöyle söylüyor ya da böyle söylüyor gibi bir kanaati uyandırır. Ben de kendimi ona sokmak istemem. Ancak çok önemsediğim iki meseleyi arz edeyim. Bunlardan bir tanesi Türkiye'nin sınır ötesinde güney hudutlarında uluslararası terörizme karşı vermekte olduğu meşru müdafaa mücadelesidir. Bir diğeri de denizlerdeki Ege'de ve Doğu Akdeniz'de bilhassa Yunanistan'ın işte buradaki e, Türkiye'nin haklarını gasp etme istikametindeki iradesini gözlemliyoruz. Bilimsel gözlem bu. Dolayısıyla o konularda Türkiye tetik olmak mecburiyetindedir devlet olarak. O hususlar zaaf kaldırmaz. Ha, bunun güvenlik boyutu var, askeri boyutu var, hava savunma, füze meselesi dün takip eden var mı? Seri üretim antlaşması imzalandı. Hisar ve Siper füzeleriyle alakalı ve diğeri Milli Muharip Uçak'tır. Bugün Türkiye'nin hava filosu değil İsrail'e karşı, Yunanistan'a karşı dahi, bunu fazla dillendirmemeyi tercih ederim. Yani bu kadarıyla kalsın. Ee, bunun çok boyutlu bileşenleri vardır. Derya deniz bir soru, çok önemli bir soru. Ama dediğim gibi yani noksan cevap vermekte sıkıntılı bir mesele. Ee, mesela şunu söyleyen kimseler de oluyor. E, Doğu Türkistan'ı da söyle. Doğru. Yani peki şimdi dolayısıyla bunlar çok katmanlı meseleler. Ankara, Ankara'dan Ankara için yönetilsin. Ben başka bir şey söylemeyeceğim. Bak, Kiev, Kiev'den Kiev için yönetilmedi. Topraklarının dörtte biri Rus işgali altında, bir daha da zor kurtarırlar orayı. Gördün mü ne oluyor? Dolayısıyla işte buna, yani hepimizin müşterek paydası o olsun. Kimin yönettiğinden ziyade nasıl yönetilmesi gerektiği hususunda mutabık kalalım. Ankara, Ankara'dan Ankara için yönetilsin. Zaten egemen devletin tanımı budur ve dünyada bu niteliğe sahip acaba on devlet var mı? Bak Almanlar gaz alamıyorlar Ruslardan çünkü Amerika aldırtmıyor. Boruyu bile patlattırttı. Yani Almanlar çok mu meraklı bu ekonomik külfete katlanıyorlar? Ruslarla araları bu hale geldi. Hayır. Çünkü Amerika öyle bir bastırıyor ki Berlin, Berlin'den Berlin için yönetilemiyor. Amerikan tazyikiyle işte böyle neticeler hasıl oluyor. Bu soruya e, bu kadarıyla cevap vereyim. Çünkü hakikaten yani çok mühim bir soru. Evet efendim, buyurun.
Hocam sorusu olan varsa hemen Merve Hanım'ın bir sorusu var hocam. Sö- sesli sorabilir değil mi hocam yoksa ben yazayım.
Muhakkak sorabilir.
Evet.
Çok seviniriz.
Tamamdır hocam.
Buyurun.
Buyurun hocam.
Hepimiz de yorulduk ama yani soru gelmezse hiç problem değil. Neden? Yoğun bir şey sunduk. İnsanlar yoruldu. Ee, hiç problem değil. Buyurunuz efendim.
Hocam merhaba. Ben de şunu soracaktım aslında. Şimdi e, İsrail'in işgalci devlet olduğu uluslararası alanda da o zaman e, tartışılmaz bir şey. Peki Doğu Türkistan açısından Çin'in ırkçı bir e, rejim olduğu ve işte Doğu Türk Türkistan Türklerinin de self determinasyon hakkının bulunduğuna dair böyle uluslararası alanda kararlar var mı?
Hayır, yok. Yani düşünülebilecek bir husus bu. Yok ama düşünülebilecek bir husus. Yani ben bir karşı siklet olarak Çin'in e, Doğu Türkistan'da insan haklarına uymasını uluslararası hukukçu niteliğimle değil de Türkiye'nin lehine uluslararası ilişkileri de takip eden biri olarak e, çok ciddi manada temenni ederim. Çünkü Türkiye'nin ve Çin'in iktisadi anlamda yürüyebilecekleri bir yol var. Ama Doğu Türkistan e, Çin'in bu uygulamalarıyla menfi bir engel burada. E, dilerim yani bu istikamette yol alınsın. Dediğim gibi bunun aksi önce en büyük emperyalisti memnun eder. Amerika Birleşik Devletleri'ni ve batılı uydularını en çok onları memnun eder. E onları da kör gözüm kör parmağına herhalde memnun etmenin lüzumu yok. Bu antibatıcı olmak değil. Ben Türkiye'nin hayrına mı değil mi ona bakıyorum. Bu batı Türkiye'nin hayrına mı? Yani ona göre e, karar vermek lazım. Bu batı Türkiye'nin hayrına değil. İşte görüyorsunuz vaziyeti. Evet efendim, kararlar yok. Ee, buyurun, oradan devam edebiliriz.
Ee, başka sorusu olan var mıydı?
Herkes yorulmuştur. Konu da ağır.
Hocam benim arada son bir sorum var, o zaman şey yapayım hocam.
Barış, buyur.
Öyle bitirelim hocam.
Hadi bakalım.
Ee, şimdi hocam mesela Kırım meselesinden ben böyle bir kıyas yaparak örnek vermek istiyorum.
Evet.
Burada hocam Rusya mesela Kırım'ı ilhak edebilmek için ve burada kendince meşru müdafaa hakkı elde edebilmek için göstermelik bir referandum yapmıştı. Ve ondan sonra işte referandumla kendisini ilhak edip oradaki işte diğer muhalif grupları ortadan kaldırmıştı. Bu şekilde bir süreç işlemişti.
Evet.
Burada hocam İsrail'in bu Filistin'e karşı şeyinde işte yerleşimciler yerleştiriyor, bir şeyler yapıyor, orayı kendi toprağına dahil ediyor ki yani sınırları şu anda belli değil dedik. Buralarda hocam herhangi bir referandum yapılması gibi bir durum hani hiç yaşandı mı? Ya da yaşansa hocam burada bu İsrail kendince bir self determinasyon hakkı elde ederek burada meşru müdafaa hakkına sahip olur muydu?
Topraklar açısından.
Ee, şimdi uluslararası hukukta da hukukun kadim ilkesiyle de e, kimse hukuka aykırı e, fiillerinden kendisi lehine meşru bir netice elde edemez. Barış, gel ortalığa birkaç soru dökelim. Kendi kendimize onları cevaplandıralım. Kırım meselesinde haklısın. Şimdi etnik farklılık, yani Doğu hududunda sırf Rus yaşaması oradaki Ruslar için self-determinasyon hakkı vermez. Bunu bildiği için Putin, kafası çalışan bir adam, bir de Lavrov gibi de bir e, dışişlerinde ekürisi var haliyle. E, dediği husus şu, e, soykırım da yapılıyor. Kaldı ki bunlar neonazi ırkçı. Yani bak, etnik farklılığı soykırımla ve ırkçılıkla pekiştirerek Doğu hududundaki Rusların öyleyse self-determinasyon hakkı doğmuştur söylemini e, temellendirmeye çalıştı. Ya ben geçen sene bu konuda ona yakın konferans verdim. Kendi şahsi YouTube kanalımda da yüklü bunlar. Bunlar hakikatli argümanlar değil. Dolayısıyla bunlar gayrimeşru bir saldırı fiilini örtmek için kullanıldı. Soru şu, e, bu referandum meselesi biliyorsun İspanya, Katalan ve Kuzey Irak bölgesel Kürt yönetiminde de söz konusu oldu. Referandum düzenleyerek bir devletten ayrılmak uluslararası hukukta e, olan bir metot değil. Hukukun reddettiği bir metot. Hem Katalan'da hem e, Kuzey Irak'ta bildiğin gibi bu referandumlar lağvedildi. Neticeleri e, butlandır. Yani yok hükmündedir bunlar. Şimdi acaba Batı Şeria'da ya da işte e, Doğu Kudüs'te ya da şimdi Gazze'ye doğru da belki sarkacak bu silahlı Yahudi yerleşimciler terörist midir? Teröristtir. Çünkü kuvvet kullanarak, şiddet kullanarak yerli halkı terörize ederek, tedhişle, korkutmayla yerinden etme gayesiyle şiddet kullanıyor. Bunlar da tam terörist. Bildiğin gibi P K K da Suriye'de de Irak'ta da benzeri tedhiş hareketleriyle Arapları, Türkmenleri yerlerinden ederek oraları kolonize etmeye çalıştı. Ve metodolojik olarak yaptıkları şeyde önce tapu kadastro dairelerini yakarlar. Ondan sonra da yerli halkı def etmeye uğraşırlar. Şimdi bunlar hukuka aykırı fiiller olduğu için bu fiillerle elde ettiğin e, neticeleri hukuka uygun addedemezsin benzeri bir referandumda. Biz buradan söyleriz. Bu da hukuka aykırı deriz. Ancak sahada bir hakikat var. Güç.
Yani bir devlet hiç mi bölünemez? E, hele mağlup olaydın terör örgütüne, bölünür müydün, bölünmez miydin? Bunca şehidin hatırası, kanı pahasına işte Türkiye bu mücadeleyi sürdürdü, sürdürüyor, sürdürecek. Ama kuvvet kullanarak ya ayrılmayı başarırsa, o zaman da uluslararası hukuk bu konuda seni korumuyor. O zaman da diyor ki vaziyet bu mu? Fiili durum bu mu? De facto durum bu mu? E peki öyleyse. Yani sen devlet olarak toprak bütünlüğünü koruyamadınsa uluslararası hukuk sana ne yapsın? Yani biz dedik senin toprak bütünlüğün var. E korusaydın. Madem ki koruyamadın, o takdirde ayrılan da ayrılmış geçmiş olsun. Bunların idrakinde olmamız lazım. Ben iki bin sekiz yılında askerliğimi yaparken yedek subay olarak bir yıl yaptım ben. O zaman işte Dağlıca baskını vuku bulmuştu. Bu gencecik çocuklar, askerlerimiz niye o dağ başlarını tuttular? Çünkü orada devlet olarak toprakların üzerinde egemenliğini koruyamazsa, toprak üstünde terör örgütü hakimiyetini kurarsa, nüfusum da var, egemenliğim de var, toprağım da var, ben devletim, ayrıldım diyecek. O yüzden onu dedirtmemek için işte bütün bu mücadele verildi, veriliyor, verilecek. Bunun çünkü uluslararası hukukta netice hasıl olursa geçmiş olsun e, demekten başka da çaresi yok. Filistin konusunda biliyorsun ki bin dokuz yüz kırk yediden Deir Yasin katliamından itibaren Siyonist terör örgütleri o günden bugüne parçalaya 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 etinden et kopara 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 işte Filistin'de bir avuç toprak bıraktılar. O kırk kilometre karelik yere iki buçuk milyon insanı e, tıktılar ve şimdi orayı da insansızlaştırmaya e, çalışıyorlar. Barış, ikimiz de bunları seninle çok iyi görüyoruz. Senin de uluslararası ilişkilere uzmanlaşmakta olduğunu senelerdir seni takip ediyorum, biliyorum. Sahada e, deprem olayında mesela gidip ne kadar faydalı olduğunu ben e, biliyorum. Oralarda çalıştığınızı. Allah sizden razı olsun. E, bunları biliyorum.
Estağfurullah hocam, sağ olun.
Dolayısıyla konuş konuş sonu yok. Dinleyicilerimizi de sıkmayalım. Mevcut kaybetmeden önce e, otuzun altına biz düşmeden kendi kendimize e, kapatalım.
Yani hocam tam tersini
Bakayım ne diyor e, arkadaşlar.
yorumlara hocam bir bakmak istedim.
<laughs> Bakalım. E, Azerbaycan. Ya canımız Azerbaycan'a sevgiler.
Helal olsun arkadaş Onur Bey, Sümeyye Hanım. Ben de teşekkür ediyorum. Ya bunlar bana hep moral işte. Bir sonrakini yapmak için ee, şey. Şimdi Betül Hanım'ın söylediği şey çok enteresan ve çok doğru bir şey. Şöyle ifade edeyim. Sondan e, geleyim. Betül Hanım'a, e, Betül Hanım'ın açtığı perspektiften konuşarak bitireyim. Bir dakika daha rica edeceğim. Şimdi Benjamin Netanyahu yedi Ekim'den sonraki süreçte geçen ay dedi ki, bilhassa Körfez'deki Arap iktidarlarını kastederek tutun yoksa iktidarlarınızı kaybedersiniz dedi. Şimdi Araplar bin dokuz yüz kırk sekizde daha kurulalı iki yıl olmuş, orduları yok. İsrail e, bu işe çoktan hazırlanmış. O terör örgütlerini çoktan kurmuş. İşte bin, Ben Gurionlar falan, o adamlar sonra başbakan oldu. O Deir Yasin katliamını yapanlar, e, teröristler. Ve böylesi Arap devletleri kırk sekizde birinci Arap-İsrail Savaşı'nda can havliyle sahaya atıldılar, savaştılar. Ama dediğim gibi e, çoktan bu işlere Batı tarafından hazırlanmış, teçhizatlanmış bir e, İsrail onları mağlup etti. Uluslararası Adalet Divanı'nın ilk danışma görüşlerindendir. Birleşmiş Milletler hizmetinde uğranılan zararların giderilmesi danışma görüşü Comte Bernadotte kararında bu işgal altındaki Filistin topraklarında Birleşmiş Milletler memurunun öldürülmesinden ötürü İsrail'in sorumlu olduğunu yazar. Daha İsrail kurulduğu yıl. Şimdi kırk sekizde mağlup oldu yeni yetme Arap devletleri. Arap milliyetçiliği, Arap seküler milliyetçiliği ve militarist bir e, Arap e, zihniyeti ki o Baas particiliği Irak'ta ve Suriye'de Türkiye'ye karşı hem Saddam Hüseyin hem Hafız Esad hep P K K'yı Türkiye'ye saldırtmıştır o Baasçılar. Bugün de bak iki yakaları bir araya gelmiyor. Değil mi? Almayacaksın ahını. Sonra efendime söyleyeyim. İkinci Arap-İsrail Savaşı'nda, altı gün savaşında bin dokuz yüz altmış sekizde ilk dört günde İsrail mağlup, mağlup oluyordu. Amerika bırakmadı İsrail mağlup olsun. Beşinci ve altıncı günde Amerikan yardım desteğiyle İsrail orada da mağlup etti. Ve bakın Kral Faysal'ı büyük Arap milliyetçisiydi. Suudi Arabistan kralı ve Batı'ya karşı petrol ambargosunu çatır çatır koydu. Canını okudu Batı'nın. Suikast düzenlediler, öldürdüler. Arap-İsrail Savaşı'nda Nasırcılık mağlup oldu.
Ee, ve seküler Arap milliyetçiliği Arap halkında gözden düştü. Onun yerine hep askeri diktatörlükler ikame ettiler. Burada bir Müslüman kardeşler İhvan hareketi çıktı Araplarda ve sandıktan bunlar kazandılar. Ve bunlar anti-Siyonisti. Cezayir'de iktidar oldular ve anti-Siyonist İsrail'e karşı Filistin. Cezayir'de darbe yaptılar ve yok ettiler orada demokrasiyi. Filistin'de, demok- Mısır'da demokraside e, kazandılar. Anti-Siyonist Türkiye ile Münhasır Ekonomik Bölge Antlaşması da imzalamak üzereydi. Biz sonra Libya ile yaptığımız gibi. Ve orada da Mısır'da demokrasiyle sandıktan seçilen partiye karşı ya bunlar Müslüman falan diyerek darbe yaptılar bildiğiniz gibi ve askeri diktatörlük. Nerede antisiyonist bir Arap iktidarı varsa yok edildi. Bu Arap iktidarlarının hiçbirinin Siyonizmle bugün bir problemi yoktur. O yüzden de o sorunun cevabı budur. Problemi olmaya kalkana da Netanyahu uyarı da bulundu. İktidarını korumak istiyorsan susacaksın dedi. Bu bu. O yüzden bu dediğinizin arkasındaki sebep de budur. Bunu bilmemiz lazım. Ben Ankara Ankara'dan yönetilmeli Ankara için derken Türkiye'de demokrasiyi savunmanın da işte Siyonizm, anti-Siyonizm cephede bir karşılığı olduğunu bilerek söylüyorum. Bunlara dikkat etmemiz, üzerine titrememiz lazım. Kendi memleketimizin öncelikle ve bu gözlemlediğimiz olaylarda da farz-ı misal Gazze'de de işte bunları etüt etmeliyiz. Böyle böyle entelektüel kapasitemiz memlekette yükselecek ve İngiltere'de Kraliyet Akademisi'ni kuran Bacon'ın dediği gibi ve Bacon'dan beş yüz sene önce Türkistanlı Farabi'nin dediği gibi bilgi güçtür. Son cümlemiz de bu olsun.
Çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler.
Eyvallah.
Yani keşke daha fazla vakit olsaydı başka programlarda hocam sizleri tekrar dinlemeyi isteriz.
Siz sağ olun. Çok yoruldum. Çok yoruldum. Bu benim altıncı günüm. Buradaki bir buçuk saat beni yormadı. Bundan evvel öyle bir tempoyla geliyorum ki çok konuşan çok hata yapar. Bu yorgunluktan sonra biraz daha konuşursam saçmalamaya başlama riskim var. <laughs> O yüzden susmakta fayda var.
Estağfurullah hocam. Estağfurullah hocam. Çok sağ olun hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben bütün dinleyicilere, Barış sana, kurum yöneticilerine, hepsini şahsen tanıyorum. Hepsi dostumuz sağ olsunlar.
Benden önce bu Hariciye Akademisi'nde e, seminer sunan bütün hocalarıma, herkese samimiyetle önce sevgilerimi ve devamında saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. E, hoşça kalın.
Görüşmek üzere hocam. Çok
Cümleten Allah'a ısmarladık.